Katarakt nedir? Özellikle yaş almamızla beraber göz içerisinde bulunan lensimizin şeffafiyetini kaybetmesine ve bunun sayesinde bizim de etrafı bulanık görmemize neden olan bir hastalıktır. Katarakt, göz içerisindeki lensin proteinlerinin denatüre olması sonucunda oluşmaktadır. Peki katarakta neler sebep olur? Özellikle ultraviyole ışığı, yani güneş ışığına çok maruz kalmak, tablet, televizyon gibi mavi ışık yayan araçlara çok yoğun bir şekilde bakmak, özellikle doktor kontrolü olmadan kullanılan kortizon ilaçları ve sağlıklı beslenmeme, bunun yanında şeker tüketiminin çok fazla olması katarakta neden olmaktadır. Peki kataraktan nasıl korunabiliriz? Kataraktan özellikle kortizon ve benzeri verilen ilaçları doktor kontrolünde kullanmak, ultraviyole ışığına maruz kalmamak amacıyla güneş gözlüğünü dışarı çıktığımız zaman kullanmak ve aynı zamanda sağlıklı beslenerek kataraktan korunabiliriz.